Merhaba.
Merhaba.
Tabii.
İsmail.
Gelmedi, gittiler. Evet girelim buyurun.
Evet, nasılsınız? Mustafa Bey, akşam yemeğinden çıktık sanırım.
Gayet iyiyiz. Evet, bir kutlama yemeği için bir aradayız. Hamileyim diyormuşum.
İyi- iyi- yeni bir şaka geliyor galiba.
Ben bile yedim.
Yok yok.
Evet tebrik mesajı geldi.
Vallahi şi- Yaşar bana mesaj attı.
Hı hı.
Amca oluyormuşum, çok sevindim. Abi bir anlatır mısın şimdi?
Ben sabah televizyonda izleyince daha sonu gelmeden şeyin hemen mesaj yazdım. Vay dedim amca oluyormuşuz ne güzel dedim falan filan. Sonunu bir izle de ondan sonra <laughs> konuşalım dedi.
Çok üzülenler de oldu.
Evet, üzülenler oldu. Gel abi sen şöyle.
Olur inşallah.
Tabii tabii. Üzülenler de oldu bayağı.
Ama biz es- espri yaptık.
Evet.
Alişan sağ olsun <laughs> mesaj attı. Ondan sonra dedi ki peki madem şaka o zaman inşallah gerçeği de olur dedi.
A-
Güzel bir temennide bulundu.
al- altın gönderen oldu mu öyle çeyrek falan?
Ya bekliyorduk da abi çok hızlı çok hızlı şakanın sonunu getirdik.
Hayırlı olsun çeyreği.
Yoksa ben eminim böyle ufak bir şeyler getirirdi.
Ya ben bir sakatlık olmasın diye annemi uyardım. Önden.
Ben onu dedim ya şimdi a- ailelerin yüreğine inecek. Ama yani tam bu böyle bir orta gelmiş artık o golü atmayalım mı yani?
Evet.
<laughs> Biraz öyle oldu. Biz şimdi
Orta geldi gol atı, atıyoruz derken çocuk mu geliyor?
Ha, onu konuş.
Onun
hayır şaka. 1 Nisan'a denk gelmesi röportaj.
Yok şaka. 1 Nisan'a denk geldi.
Buyurun.
Bu şöyle
Evet, evet.
Evet.
şöyle bu da.
Evet.
Ee, siz geçin. Gel abi. Biz bu arada şöyle söyleyeyim beraber bir Travesk diye bir projede beraberiz.
Hı hı. Hı hı.
Yaşar'la beraber.
Evet.
Adından da anlaşılacağı gibi trap ve arabeskin karışımı.
Evet.
Ee, güzel de bir proje. 22 tane şarkı var. 22 tane sanatçı var. Bizler de birer şarkı söyledik.
Evet ben Müslüm Baba şarkısını seslendirdim. Seninki sürpriz mi olsun abi?
Şarkı. Yo, ben de Azer Bülbül'den okudum.
Bu proje ilk mi olacak yani?
Başaramadım.
İlk, ilk böyle ilk, böyle bu zamana kadar yapılmamış bir şey yani.
Proje ilk olacak. Hem evet trap ve arabesk anlamında eski arabesk şarkıların trap olarak yorumlanması daha önce yapılmadı. Böyle bir albüm çıkıyor. Albüm diyoruz çünkü uzun zamandır albüm de çıkmıyor artık biliyorsunuz.
Evet.
Sadece single single yayınlıyoruz.
Evet.
Bu sefer sıkı bir albüm tahmin ediyoruz Ramazan bayramına çıkacak. Ee, hem bütün o projeleri konuştuk hem yeni bir şarkı yapacağız. Bugün böyle biraz hem toplantı hem sohbet hem muhabbet oldu.
Kendiniz bir beste yazmayı düşünüyor musunuz yakın zamanda?
Ya ben bak kaç sene oldu abi. 2007'den beri hem aranjörlük, müzisyenlik yapıyorum. Daha bir tane doğru düzgün kendi şarkım yok. Beceremiyorum ya.
Zaman olmuyor. O kadar güzel şarkılar gidiyor ki ona.
<laughs> Evet.
Geçen, geçenlerde de Ebru Hanım aradı hatta bestekarım şarkıyı yazmıyor musunuz gibi bir şey söylemişti ama öyle hala arıyor mu Ebru Yaşar?
Evet, şöyle o ben single çıkarmadığımda üzerinden iki ay geçtiyse arayıp soruyor diyor ki Mustafa sağlığın yerinde mi?
İyi misin?
Ne oldu diyorum solistim. E diyor yani 15 gün oldu yeni şarkı çıkarmadım diyor. Bu sefer geçen baktım 53 gün olmuş. Hemen 60. güne bir şarkı çıkarmamız lazım diyor.
Evet hemen Cuma'ya çıkartıyor.
Hakikaten Cuma'ya yeni bir tane şarkı çıkartıyoruz.
Bana da bulaştı işte bu. Şimdi sürekli diyorum abi hadi bir tane çıkaralım çıkaralım.
Şimdi olacak inşallah.
İnşallah güzel şarkılar yapıyoruz.
Yaşar abi sen nasılsın? Neler yapıyorsun?
Ben de çok iyiyim. Vallahi çok şükür işte bekliyoruz herkes gibi. Bu arada da yeni şarkılar bulmaya başladım.
Evet.
İşte paylaşıyorum hangisini yapalım diye. Hocam da diyor bunu yapalım. Girişiyoruz.
Çıkarttığın veya da çıkartacağın şarkı var mı bu aralar?
İnşallah. Şimdi işte bu Trap Arabesk albüm çıkıyor. Onun ondan önce bir şey daha çıkaracağım inşallah.
Harika.
İşte Sinan Akçıl'dan aldığım şarkılar var. Onlar hazır. Bir tanesinin klibi hazır. Yani çıkacak inşallah hepsi sırayla.
Bolluk içindeyiz. Yani millet Sinan'dan şarkı için sıraya giriyor. Yaşar'ın elinde bir senedir duruyor şarkı.
İki tane var. Klipli mlipli bekliyor.
Klibi bile çekti geçen sene Göcek'te ama darısı bu sene.
bir, bir tane daha dön. Şuraya abi böyle.
Çocuktan konuştuk efendim. Arın'ı soralım. Arın nasıl?
Harun da iyi. Yüz yüze eğitime gidiyor arada haftada iki gün.
Evet.
Ondan sonra e, online eğitimleri devam ediyor. Çok şükür her şey yolunda yani onun da.
Yurt dışında okuyacak diye haberler çıkmıştı.
Aa yok daha okul için abi çok erken onlar için.
Nerede çıktı?
Öyle e, dedikodular diyelim.
Ben de hiç görmedim ama. Dedikodu diyelim tamam.
Yok çok küçük ya daha.
E hep biz mi şaka yapacağız dur hayatım. <laughs> Şöyle e, şu anda biliyorsunuz yani dünyada pandemi var.
Bir anda.
Evet.
Sanırım bir eğitimle alakalı bir şeye karar vermek için en kötü zaman. Ya o yüzden bir bakalım ne olacak, nereye gidecek? Yani bir daha bu çocuklar <laughs> okul görebilecekler mi? Ee, inşallah abi biz nasıl büyüdük? Şimdiki nesil nasıl büyüyor?
Tabii ki ya. Çok.
Kolay değil. Ben şimdi inanın e, arada arına bakıyorum. Ya hakikaten biz zorlanırdık diye tahmin ediyorum. Bu kadar sokakta olmaya alışık. Şimdiki çocukların yine elinde tableti var, bilgisayarı var. E biz sokakta büyüdük abi. E, dolayısıyla şimdi aynı atmosferi e, onlar yaşayamıyor. E, hep bundan yakınırken, çağ dijitalleşiyor derken bir virüsümüz eksikti yani.
Biz Commodore 64'te <laughs> büyürken çocuklar.
Aranje yapıyor tabii.
evet.
Commodore 64 değil mi ama yine
Evet.
Müziğe de galiba bir ilgisi var.
var var o piyano çalıyor bulaştırdık ona.
Sizden dolayı mı yoksa kendisi?
E, genetik olarak da bir şeyler bulaşmış yani. Müziği seviyor. Arada böyle video çekip koyuyoruz. Bir şeyler çalıyoruz onunla da. Bakalım yönlendiriyoruz. İleride canı ne isterse.
Çok yetenekli. Bence bayağı başarılı olacak. Babasından bile başarılı olabilir yani.
İnşallah, inşallah.
Eyvah rakip geliyor galiba.
Ne oldu bana öyle?
İkinci, ikinci
Boynuz kulağa geçer mi?
Ama çok başarılı. O yaşta çaldığı piyanoyu görsen ağzın açıkta kalıyor yani.
Peki. Çok teşekkürler.
durum budur.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Çok sağ olun.
İyi akşamlar sağ olun.
Bak şaka yap.
<laughs> Şaka yok.
Bugün şaka yok.
Kaçtın mı abi? Peki abi. Abi. Görüşürüz.
Tamam telefonu açıyorum.
Haberleşiyoruz yapalım hemen. Hiç beklemeden.
Tamam. O sende.
Hiç beklemeden. Hemen yapalım.
O sende abi.
Ben de.
Tamam. O birkaç güne?
İki gün.
İki Tamam.
Max iki gün.
Tamam.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
İyi akşamlar.
Gökhan benle mi geliyorsun? Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.